Şöyle bir düşünün, yapay zekanın evrenin fizik kurallarını öğrendiğini ve bu kuralları kullanarak bizim için karmaşık problemleri çözdüğünü. Kulağa biraz bilim kurgu gibi geliyor, değil mi? Ama bugünkü konumuz tam da bu. Yani yapay zekaya adeta evrenin kullanma kılavuzunu nasıl verebileceğimizi inceliyoruz.
Bakın, fiziksel dünyayı anlamak ve modellemek için aslında elimizde hep iki temel yöntem vardı. Bir tarafta bildiğimiz yapay zeka var. Ona tonlarca veri veriyorsunuz, o da bu veriler arasındaki desenleri öğrenmeye çalışıyor. Diğer tarafta ise klasik fizik simülasyonları var. Yani Newton'dan, Einstein'dan kalma o sağlam denklemleri alıp bir şeylerin nasıl davranacağını hesaplıyorsunuz.
Ama işte bu iki yaklaşımın da ciddi dertleri var. Yapay zeka tam bir veri oburu. Sürekli daha fazlasını istiyor. Bir de meşhur kara kutu meselesi var. Yani içine bakıp da bu kararı neden böyle verdin diye soramıyorsunuz. Fizik tabanlı modeller mi? Onlar da aşırı titiz. Evet, çok hassaslar, çok doğrular ama bir o kadar da yavaşlar ve inanılmaz bir işlem gücü gerektiriyorlar.
Bu da bizi can alıcı soruya getiriyor. Peki ya bu iki dünyanın da en iyi yanlarını birleştirebilseydik? Yani yapay zekanın o inanılmaz hızını alıp fiziğin o kaya gibi sağlam doğruluğuyla bir araya getirebilseydik ne olurdu?
İşte bu bölümde tam olarak bu sorunun cevabını arayacağız. Gelin yol haritamıza hızlıca bir bakalım. Önce yapay zekanın o iki büyük sorununu konuşacağız. Sonra ona kuralları nasıl öğrettiğimize bakacağız. Bu işin püf noktasını anlayıp gerçek dünyadaki uygulamalarını göreceğiz. Ve son olarak bunun getireceği yeni keşif çağını ele alacağız. Evet, ilk olarak yapay zekanın en temel iki problemine, yani veri canavarlığına ve o meşhur kara kutu olmasına bir bakalım. Şimdi ilk ve en büyük sorunumuz şu. Derin sinir ağları dediğimiz yapılar inanılmaz derecede aç. Yani doğru tahminler yapabilmeleri için devasa ama gerçekten devasa veri setlerine ihtiyaçları var. Çoğu zaman da bu kadar veriyi toplamak mümkün bile olmuyor.
Diyelim ki o kadar veriyi bir şekilde bulduk, modeli eğittik. Bu sefer de karşımıza o meşhur kara kutu problemi çıkıyor. Yani modelin karar alma süreçleri o kadar karmaşık ki neden o sonucu verdiğini anlamamız neredeyse imkansız. Tabi bu durum özellikle güvenliğin kritik olduğu alanlarda büyük bir risk teşkil ediyor.
Peki çözüm ne? Çözüm, yapay zekaya sadece balık vermek yerine balık tutmayı öğretmekti. Yani sadece veriyi gösterip al buradan öğren demek yerine işin temelindeki kuralları, yani fiziğin ta kendisini öğretmek. İşte tam bu noktada sahneye fizik bilgili sinir ağları ya da havalı kısaltmasıyla pinler çıkıyor. Pinin olayı bildiğimiz sinir ağının içine fizik denklemlerini, yani işin matematiğini bir kısıtlama olarak doğrudan dahil etmek.
Bu şema ilk bakışta biraz karışık gelebilir ama temel fikir aslında çok basit. Bakın, PINN mimarisinde ağın yaptığı tahminler sadece eldeki verilerle karşılaştırılmıyor, aynı zamanda fizik denklemlerine uyup uymadığı da sürekli kontrol ediliyor. Yani ağ bir hata yaptığında sadece veriye uymadın diye değil, fizik kurallarını da çiğnedin diye de uyarılıyor. Bu da onu sürekli doğru yolda tutuyor.
Peki bu işin sırrı ne? Nasıl oluyor da bir ağ hem veriye hem de fiziğe aynı anda uyabiliyor? İşte buna fizik bilgili püf noktası diyebiliriz. Bütün olay iki farklı hata ölçümünü akıllıca birleştirmekte yatıyor.
Şöyle düşünün, ağın geçmesi gereken iki farklı sınav var. Birincisi veri sınavı. Burada bildiğimiz veri noktalarına ne kadar uyduğuna bakılıyor, aynı klasik yapay zeka gibi. İkincisi ve asıl yenilik olanı ise fizik sınavı. Burada da yaptığı tahminlerin fizik denklemlerini ihlal edip etmediği kontrol ediliyor. Eğer bir ihlal varsa ceza puanı alıyor. Böylece ağ iki sınavdan da aynı anda geçmeye çalışıyor.
İşte bu yaklaşımın yarattığı farkı bu grafikte çok net görüyoruz. Solda standart bir sinir ağı var. Elinde çok az veri olduğu için basit bir titreşimi bile tahmin edemiyor, adeta saçmalıyor. Ama sağ tarafa bakın. Aynı miktarda az veriyle çalışan bir PINN var. Fizik denklemlerini bildiği için aradaki boşlukları mükemmel bir şekilde dolduruyor ve doğru sonucu buluyor. Fark gerçekten inanılmaz.
Yani asıl olay şu: PINN sadece elindeki veriyi ezberlemiyor, o verinin arkasındaki temel fiziksel prensipleri, yani o sistemi yöneten kuralların ta kendisini öğreniyor. Peki bütün bunlar sadece teoriden mi ibaret? Tabii ki hayır. Pinler şu anda bile gerçek dünyada çok ciddi sorunları çözmek için kullanılıyor. Mesela sanal sensörler ve daha güvenli piller gibi alanlarda. Örneğin bir elektrik motorunun içindeki elektromanyetik alanları düşünün. Bunları normalde ölçmek çok zor ama araştırmacılar pinleri kullanarak motorun içine fiziksel bir sensör koymadan oradaki alanları inanılmaz bir doğrulukla tahmin eden sanal sensörler yaratabiliyorlar.
Bu grafikte zaten her şeyi özetliyor. Mavi çubuklar standart yapay zekanın hata oranını, kırmızı çubuklar ise PINN'in hata oranını gösteriyor. Yani aradaki fark gece ile gündüz gibi. PINN'in tahminleri kat be kat daha doğru.
Veya başka bir kritik alan, bataryalar. Özellikle elektrikli araçlardaki lityum-iyon pillerde termal kaçak dediğimiz çok tehlikeli bir aşırı ısınma durumu var. İşte bu grafikte sadece veriye dayalı bir modelin bu tehlikeli sıcaklık artışını tamamen ıskaladığını, PINN'in ise olayı gerçekleşmeden önce doğru bir şekilde tahmin ettiğini görüyoruz. Bu, daha güvenli piller tasarlamak için inanılmaz bir adım.
Peki tüm bunları bir araya getirdiğimizde ne görüyoruz? Yapay zeka fiziği anlamaya başladığında bu bilim ve mühendislik için yepyeni bir çağın başlangıcı demek oluyor.
Bu teknoloji özellikle dijital ikiz dediğimiz kavramı hayata geçirmek için çok önemli. Düşünsenize, bir jet motorunun veya bütün bir enerji şebekesinin birebir çalışan dijital bir kopyasını yaratıyorsunuz. Pinler sayesinde bu dijital kopyalar artık çok daha gerçekçi ve hızlı çalışabilir. Bu da bize sistemleri gerçek dünyada riske atmadan test etme imkanı veriyor.
Sonuç olarak olay şu soruya geliyor. Madem artık yapay zekaya evrenin temel yasalarını öğretebiliyoruz, bununla daha neler yapabiliriz? Bu sadece mevcut sorunları daha hızlı çözmek değil, belki de daha önce sormayı bile akıl edemediğimiz soruların cevaplarını bulmak anlamına geliyor. Ufukta gerçekten de heyecan verici bir dönem var.